Cömertçe oy verdiği Cumhur İttifakı belediye başkanlarına, il başkanlarına ve milletvekillerine sesleniyorum. Sakarya'yı öksüz bıraktınız, yalnız bıraktınız. Vaka sayıları Sakarya'mızın iki katına ulaşmış şehirlerde normalleşme süreci başlamışken Sakarya niye bunun dışında bırakıldı? Bu şehrin sesini Ankara'ya niye anlatamıyorsunuz? Esnafımızın 3-5 masa ile hizmet vererek rızkını kazanmaya çalışması tıka basa dolu AK Parti kongrelerinden daha mı tehlikeli? Sizin bu tutumunuz ile esnaf Covid'den değil ama kahrından ölecek. Sizin verdiğinizi iddia ettiğiniz yardımlar bugünkü hayat şartlarında esnafımıza hakarettir. Acı reçeteyi millete değil kendinize uygulayın. Tasarruf ağzınızda değil uygulamalarınızda olsun. O sırça köşklerinizden çıkın, iktidarsanız bu milletin ayağına gidip derdini çözün. Birilerinin değil milletin vekili olun. Bu esnaf devletine inandı. Kapat dediniz kapattı. Bu vatandaş size 19 yıldır oy vermekten başka ne yaptı? Esnafımız batarken siz kalabalığı ile övünülen kongreler, mitingler yaptınız. Şimdi çıkıp şu kadar milyon para dağıttık, şunu yaptık, bunu ettik diye konuşacaksınız. Madem çok büyük yardımlarınız oldu, buyurun Ankara'dan Sakarya'ya bir gelin de esnafın içine olmayan başarı hikayenizi anlatın da görelim. Batırdığınız iş yerleri aslında aileler ile birlikte geleceğimizi de batırıyor. Batırdığınız esnafın ya evinin elektriği kesiliyor ya da interneti. Evdeki evladı eğitim alamıyor. Bir neslin geleceğini de sizin beceriksizliğiniz yüzünden heba oluyor. Cumhur İttifakı vekilleri, hepimiz bu şehrin evlatlarıyız. Bu milletin vergileriyle maaş alıyoruz. Bu insanlara borçluyuz. Allah aşkına kendinizi onların yerine koyun, düşünün. Ödeyemediniz ve evde internet yok. Çocuğunuz derse giremedi. Öğretmen çocuğu neden derse katılamadın diye arıyor. Çocuk internetimiz kesik, babam ödeyemedi öğretmenim diyor. Allah aşkına ya, bir an o babanın yerine kendinizi koyun. O utancı neyle tarif edersiniz? Siz ne yaptınız söyleyeyim mi? 80-100 lira için bu milleti annelikten, babalıktan utandırdınız. Lebalep batırdınız herkesi. Allah'ın izni, milletin desteğiyle iktidar olduğumuz gün ülke nasıl yönetilir, bir şehir nasıl yönetilir hepinize göstereceğiz.